Evet çocuklar, roman ünitesiyle, dördüncü ünitemiz olan roman ünitesiyle devam ediyoruz. Cumhuriyet dönemi roman. Artık sonlara yaklaştık. Üçüncü videomuz. Burada 1980 sonrası Türk romanı aslında modernist, postmodernist anlayışla yazılmış romanlardan bahsedeceğiz. Modernizm ve postmodernizmi hikaye konusunda üstünde oldukça durmuştuk. 1970'li yıllar artık Türk romanı için modern açılımların başlangıcı kabul ediliyor çocuklar. Bu dönemde modern tekniklerle ürün verenler arasında Oğuz Atay ile Yusuf Atılgan başta gelir. 1980'lerden itibaren romanlarda anlatılan konudan ziyade anlatımın nasıl olduğu önemsenmiş ve romanın anlatım aracı olan dil başlı başına yapıtın temel ögeleri arasında ne yapmıştır? Yerini almıştır. Şimdi şöyle bir modernizmi düşünelim, hatırlayalım daha doğrusu. Modernizm geleneksel, yerleşik ve alışılmış olanı yeni ortaya çıkana uydurma eğilimi ve düşünce tarzıydı. Değil mi? Modernizmin roman türü üzerindeki etkilerinden de özellikle bizi ne ilgilendiriyordu? Şimdi modernist yazarın amacı bilgilendirmek, yol göstermek ya da düşünsel açıdan bilinç oluşturmak değil. Modernist romancı için hiçbir şey sanattan daha önemli değildir. Yazar sanatsallığa, tekniğe, kurgulama yöntemine, dilin dikkat kullanımına önem verir. Yani modernist romanda konu ve konuya bağlı gerilim ögesi ne yapıyor? Ortadan kalkıyor. Merak uyandıracak bir olayın anlatılması değil, olayın birey üzerindeki etkisinin yansıtılması önemseniyor. Yani geçmişten günümüze gelen bütün o roman özelliklerini, zincirlerini ne yapıyor? Kırmayı hedefliyor modernizm. Postmodernizm ise edebiyatımızda modernizmin etkileri postmodernizmin etkileriyle aynı dönemde ortaya çıkıyor. Postmodern roman, modern romandan filizleniyor. Modern romanı tartışmayı ve aşmayı çocuklar hedefliyor. Daha ötesi, post yani daha modernizm ötesi diyebiliriz. Biçimsel düzlemdeki ana özelliklerinin genelde modernizmden almıştır postmodernizmde. Postmodern romanın kurgusal açıdan en belirgin özelliklerinin başında da hani oyunsuluk Da kaynağını yine modernizmden alıyor. Oyunsuluk önemli. Şimdi burada üst kurmaca ortaya çıkıyor. Şimdi üst kurmaca romanın yazım sürecinin anlatılması, hani diğer bir deyişle anlatımın nasıl kurgulandığının anlatısıdır. Bu teknikler de okur yazma sürecinin bir nevi tanığı haline geliyor. Yazar metnin bir kurmaca olduğunu ne yapıyor? Okura hissettiriyor. Üst kurmaca yöntemi roman içinde bu şekilde ne yapıyor? Ortaya çıkıyor. Tabii postmodern yazarlar romanlarında bir kişinin bakış açısını kullanmak yerine birden çok kahramanın bakış açısına başvuruyorlar. İç monolog, bilinç akışı, metinler arasılık, pastiş, parodi, ironi, tarihi yönelim gibi anlatım tekniklerinden de yararlanıyorlar. Bunları biz hikaye konusunda zaten sizinle beraber hani işlemiştik, konuşmuştuk. Gene de bir hatırlamış olalım. Dönemin sanatçıları, yani bu dönemin önemli sanatçıları Oğuz Atay, Yusuf Atılgan, Adalet Ağaoğlu, Firuzan, İskender Palay. Şimdi kısacık kendilerinden bahsedeceğiz. Oğuz Atay çocuklar, batıdaki modernist, hatta postmodernist romanı Türk Edebiyatı'nda ilk uygulayan isim olmuştur. Yapıtlarında toplum kurallarıyla çatışan, kent kalabalığı içinde yalnızlaşan, yabancılaşan aydınların iç dünyasını çocuklar yansıtıyor. İlk romanı Tutunamayanlar'la TRT Roman Ödülünü alıyor. 1972'de yayımlanmıştır çocuklar bu roman. O günlerde pek ilgi görmese de roman, modern roman tekniği ve anlatım biçimleriyle bayağı dikkat çekiyor. Bu roman edebiyat eleştirmenleri tarafından 19. yüzyıl gerçeğine sırt dönmüş, bir ayağı modernist, bir ayağı da hani postmodernist bir roman olarak nitelendirilmiştir çocuklar. Şimdi ikinci romanı Tehlikeli Oyunlar 1973'te bir yıl sonra yayımlanıyor. Yazar bu romanda da yine kurulu düzene uymayı başaramayan bir aydının kendisini öldürmeye kadar götüren içine düştüğü kargaşayı veriyor. Romanın orada baş kişisi Hikmet'i ölüme götüren oyun yazmak amacıyla yaşadığı hayal dünyasıyla gerçeği bağdaştıramayışından ileri geliyor. Tutunamayanlar ve Tehlikeli Oyunlar. Bir bilim adamının romanı ise biyografik roman türünde yazılmış bir eserdir. Roman Oğuz Atay'ın üniversiteden hocası Profesör Mustafa İnan'ın hayatını anlatır.
Gelelim Yusuf Atılgan'a. Yusuf Atılgan, 60 sonrası Türk romanında modern anlatım teknikleri, ruh bilimsel ve bireyin iç dünyasına yönelik konularıyla çok dikkat çeken bir yazarımızdır. Yazarımız geleneksel betimlemelerden, kurgulardan ve anlatım tekniklerinden farklı bir yol izliyor çocuklar. Bu ürün verdiği zamanlarda Türk Edebiyatı'nda pek az yazar tarafından denenen bu bilinç akışı, iç konuşma, geriye dönüş, leitmotif gibi zıtlıklardan ve karşıtlıklardan yararlanmış modern anlatım teknikleriyle okuru ruhsal bakımdan sorunlu kişilerin iç dünyasına çekmeyi başarmıştır. Atılgan'ı çağdaşı birçok yazardan farklı kılan da çocuklar bu anlatım teknikleri ve bakış açısı olmuştur. Aylak Adam ve Anayurt Oteli adlı romanlarında psikolojik derinlikleri öne çıkarışıyla oldukça dikkat çekmiştir. Aylak Adam'da babadan kalma mirası aylakça harcayan ve zamanını erken yaşta ölen annesinin ve onun yerini alan teyzesinin benzerini aramakla geçiren bir karakterin ruhsal durumu ne yapıyor? İşleniyor. Anayurt Oteli'nde de yine bir kahramanın ruhsal dünyası ele alınıyor. Evet. Orhan Pamuk, Nobel Edebiyat Ödülünü almış yazarımız. Hemen onunla ilgili de konuşalım. Şimdi 1980'li yıllardan itibaren Türk roman yazarları arasında anlatım teknikleri ve postmodernist yaklaşımlarla dikkat çeken Orhan Pamuk, 2006'da Nobel Edebiyat Ödülünü almıştır. Yapıtları pek çok dile çevrilen yazar, yurt içinde ve yurt dışında çeşitli ödüller aldığı Nobel Edebiyat Ödülü haricinde Orhan Pamuk'un romanlarına genel olarak bakacak olursak, örneğin Yeni Hayat romanı, bir gün bir kitap okudum, bütün hayatım değişti cümlesiyle dikkatleri çekmiştir çocuklar. Yolculuk, ana izleyi çevresinde gelişen roman, roman kişisinin okuduğu bir kitabın etkisinde kalarak önceki değerlerden uzaklaşmasını, çevreye karşı duyarsızlaşmasını ve yolculuğa çıkmasını konu alır. Kahraman bu yolculukta kendisi olmaya çalışır. Tamamen üst kurmaca bir özellik taşıyan yeni hayatta belli bir zaman ve yerden çocuklar söz edilmez. Anlatılanlar belli bir zamanda değil, kahramanın iç dünyasında başlar ve biter.
Şimdi Benim Adım Kırmızı'ya bir bakalım. Benim Adım Kırmızı. Bu roman en renkli ve iyimser romanım demiştir kendisi de. Romanda Osmanlı nakkaşlarının hayatı ve sanatları dramatik bir yapı içinde ele alınıyor. Postmodern bir tarihi roman olan Benim Adım Kırmızı'da anlatılanlar 16. yüzyılın sonlarında İstanbul'da geçiyor çocuklar. Romanın asıl konusu geleneksel resim sanatımız olan minyatürdür. Kar romanına bakacak olursak, Kar romanı yazarın ilk ve son siyasi romanım dediği eseridir Kar için. Burada da aslında ilerleyen sayfalarında kahramanla yaşadığı birçok olayı anlatan anlatıcının hani roman yazarı Orhan Pamuk olduğu anlaşılır en sonunda. Adalet Ağaoğlu önemli bir yazarımız. Geçen sene vefat etti. Eserlerinde toplumun hani bir kere kendine özgü anlatım biçimleri kullandı. Bu açıdan çok önemli bir yazarımız. Değişik teknikler, iç monologlar, geriye dönüşler. Yani aslında bu postmodernist anlatım tekniği dediğimiz her tekniği kullanmış, başarıyla kullanmış bir insan. Oyun türündeki yapıtları çeşitli ödüller almıştır. İlk romanı çocuklar Ölmeye Yatmak çıkana dek oyun yazıyor. Yani ilk romanına kadar hep oyun yazıyor. Daha sonra Ölmeye Yatmak ilk romanını çıkartıyor. Toplumsal durumlardan ve olgulardan yola çıkarak bireyin iç dünyasına eğiliyor. Öykülerinde de konuşmuştuk. Doğa, toplum, zaman ilişkilerinin insanın hani iç dünyasındaki yansımalarını temel alıyor. Ve güzel teknikler, kurgular görüyoruz. Sosyal değişikliklere, yani Türk toplumundaki hani sosyal değişikliklere sırtını dönemiyor. Toplumun alt katlarındaki insanların özellikle çağdaşlaşmak sürecindeki kadınların yaşam serüvenleri içinde iyi hazmedilmemiş yozlaşma düzeyindeki batılılaşmayı ele alıyor çocuklar. 12 Eylül ve 12 Mart'ın demokratik olmayan uygulamalarını kendince Avrupa'ya çalışmaya giden gurbetçiler ve onların sorunlarına da fazlasıyla değiniyor. 70'li yıllardan başlayarak uzun süre gündeme oturan bu sağ sol çatışmalarını da ne yapıyor? Eleştiriler gerçekçi bir anlatımla, böyle ironik bir anlatımla yazıyor çocuklar.